Üstünde çok rahatız değil mi? Of, çok rahatız evet be. Çok rahatız. Dı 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 dı. Tamam, birisi arıyor. Alo. Alo. Aa, ne haber? İyiyim. Burası yok edildi. Acil gelmelisiniz. Ne? Nasıl? Bilmiyoruz ki. Gidelim o zaman. Hadi. Tamam, ben de hızlı gideyim. Ben de uçarım dedik. Bak, geldiniz mi? Geldik. Bakın burada ne var? Aa, okey. Bilmiyoruz ki. Burayı yok etmiş. Hı, o zaman yanına gidelim. Tamam. Bu. Ah, adam öldü gerçekten.